Buyur abi. Bizde gecikme olur ama yamuk asla olmaz. Bak çocuk iyileşir iyileşmez kaptı tabloyu, görüyor musun?
Güzel. Az daha getirmeseydim ben sizi getirtecektim ama. Şş, bana bak. Kadının haberi yok değil mi lan? Polis molis karıştırmasın.
Pardon. Demir işini profesyonelce yapar usta. Biz de onun için bekledik ya zaten. Kadının ruhu duymadı, ruhu.
İyi iyi, aferin. Ali abi! Ali abi! Gel şuna bir bak.
Sahte.
Ne?
Emin misin abi?
Aslında çok güzel işçiliği var. O niyette bakmadıkça anlaşılmaz. Ama sahte. Bunu yapan iki kişi var İstanbul'da. Ya Bahri ya Ulaş yapmıştır bunu.
Uğur. Ne diyor lan bu?
Abi arkadaş doğru söylüyor. Biz de Bahriye yaptırdık sahtesini ama Demir değiştirdi. Değiştirecekti abi.